Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, mutfağımdan herkese sevgiler, selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün şahane bir tarif hazırladım. Sevgili arkadaşlar, bugün incecik tül gibi lavaş ekmeği yapacağız. Evinizde lavaş varsa yemek sorunuz yok diyorum. Ee, bu lavaşlarla köfte ekmek, tantuni yapabilirsiniz. Olmadı kahvaltıda kullanabilirsiniz, tüketebilirsiniz. Evet, bu e, ipek gibi lavaşlarımızın tarifine geçelim. E, iki su bardağı ılık süt, bir e, tatlı kaşığı tuz ve dört buçuk su bardağı un kullanıyoruz. Mayamız yok bu hamurda. Evet, spatula ile karıştırıyoruz. Güzel bir hamur elde edeceğiz. Benim ölçülerimle dört buçuk su bardağı un aldı. Sizin bu ununuzun kalitesine göre değişebilir tabii. Ölçülü kullanalım. Evet, kulak memesi yumuşaklığında hamur elde edeceğiz. Daha sonra tezgahımın üzerinde yoğuracağım hamuru. Daha güzel ve özlü bir hamur olması için. Gördüğünüz gibi elimi yıkadım. Ee, elimi yıkadıktan sonra hamur elime yapışmıyor. Hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Şimdi tezgahımın üzerinde yoğuracağım hamuru. Bu şekilde daha rahat e, yoğruluyor hamur. Ve daha kaliteli bir hamur elde ediyoruz. Tezgahımızın üzerinde yoğurduğumuz hamur daha kaliteli oluyor. Evet, birazcık un serpiştirerek hamurumuzu yoğurduk. Şimdi eşit bezelere ayıracağız. yirmi eşit bezeye ayırdım. Evet, bu şekilde bütün hamurumuzu bezelere ayırdık. Daha sonra toparlıyoruz. Evet, bir beş on dakika bekleteceğiz bezelerimizi. Daha sonra bu şekilde küçük küçük açıyoruz. Bunu herkes açabilir arkadaşlar. Çok basit, çok küçük. Çay tabağı büyüklüğünde bezelerimizi açıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bütün bezelerimizi açtıktan sonra bezemize sıvı yağ sürüyoruz her tarafına. Kuru kalmayacak şekilde diğer bezemizi e, üzerine kapatıyoruz.
Evet, bütün ekmeklerimizi bu şekilde yapıyoruz. Evet, bütün e, ekmeklerimizi, hamurumuzu bu şekilde yaptıktan sonra bir on dakika yine bekletiyoruz. Daha rahat açılması için. on dakikanın ardından rahatça açılıyor hamurlarımız gördüğünüz gibi. Evet, biraz elimle büyüttükten sonra oklavayla açıyorum. Gördüğünüz gibi çok rahat açılıyor. Lavaşlarımız yapışmıyor birbirine. Ee, yağ sürdüğümüz için çok rahat açacağız. Ee, pişirirken açıyoruz. Pişirdikten sonra da açabilirsiniz. Evet, yapışır diye korkmayın, yapışmıyor. Evet, şimdi pişirme aşamasına geldik. Evet, birazcık kabarcıklar oluştuktan sonra lavaşımızı çevirebilirsiniz. Evet, lavaşlarımız çok ince olduğu için hemencecik pişiyor zaten. Evet, şimdi lavaşımızı ayırıyoruz. Gördüğünüz gibi çok kolaycacık ayrıldı. Diğer tarafını da pişirelim. Pişirmeye gerek dahi yok çünkü çok ince olduğu için her iki tarafı da çok güzel pişmiş oluyor. İsterseniz pişirebilirsiniz. Evet, tekrar açalım. Gördüğünüz gibi hamurumuz dinlendiği için rahat, çok rahat açılıyor. Hemen hafif dokunuşlarla açılıyor. Evet, kabarcıklar oluşuyor. Mayası yok ama hamurumuzun ekmeğimiz çok güzel kabarıyor gördüğünüz gibi. Mayasız bir hamur olmasına rağmen. Evet, diğer tarafta piştikten sonra gördüğünüz gibi bu şekilde lavaşlarımızı ayırabilirsiniz. Evet, hepsi bu kadar. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli lavaşlar elde ediyoruz bu şekilde.
Evet, ben bu lavaşları tantuni için yaptım. Ee, sizler istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar incecik lavaşlar, tülbent gibi. O kadar yumuşak ki dokusu da gerçekten çok yumuşacık, incecik. Gördüğünüz gibi çok lezzetli lavaşlarımız oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük de tarifimizin sonuna geldik. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Evet, şimdi videonun sonunda e, tantuniyi saracağım ben. Tantuni için hazırlamıştım. Sizleri baş başa bırakıyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.